Herkese merhaba, ben Derya Sert.
Ben Salih Sert.
Oğlumuz Eralp Emir Sert. Avrupa Rüyası ile üniversitede tanışmıştım. Üniversiteden beri takip ediyorum. Bu yaz İngiltere turuna katıldık. Daha sonra Alp Gölleri turuna katıldık. İkisine de çocuğumuzla katıldık ve gerçekten çok güzel geçti. Bizim için çok dolu dolu bir turdu. Herhangi bir ekstra ücret ödemedik. Vize işlemler için uğraşmadık. Vize işlemlerinde bize belgeler söylendi. Onları gönderdik. Randevuları vesaire Avrupa Rüyası halletti. Otellerimiz çok güzeldi. Yolculuğumuz çok güzeldi. Ekstra herhangi bir ödeme yapmadık. Tur rehberleri donanımlılar.
Şu ana kadar Avrupa Rüyası'yla iki tura gittik. Nasipse birkaç tanesi daha devam edeceğiz onlarla. Şu ana kadar gittiğim iki tur arasından en güzeli Büyük Britanya turuydu.
Büyük Britanya turuna imkanı olan herkese kesinlikle tavsiye ederim.
Turda özellikle Büyük Britanya turunda söyleyecek olursam birçok şehre gittik. Şehirde serbest zaman olarak da yeterince zaman vardı. Bizim özelimizde çocuk olduğu için çocuğa yönelik serbest zamanlarda hareket ettik ama yine de yeterli zaman vardı. Onun dışında turla gezdiğimiz, rehberle gezdiğimiz zamanlarda yine çok tasarruflu geçirdik.
Avrupa Rüyası'nı herkese tavsiye ederiz. Biz çok memnunuz. İmkanı olan herkes Avrupa Rüyası ile gezmeye gitsin.